Evet, şimdi biz hazırlandık. Alp'in oteline gidiyoruz. Bugün bayram olduğu için, Alp de çalıştığı için bizi her zamanki gibi otele götürüyor. Öyle cici cici giyindik. Oluşumuzla, yanımızda. Hem yemek yiyelim dedik. Oradan sonra Aden'i e, mini kulübe bırakalım dedik. Şöyle güzel bir e, gün geçirelim. Zaten ben de çok sıkıldım evde. Bayağı sıkıldım açıkçası. Öyle geldik şimdi güzelcik otele.
Öyle. Hadi bakalım. Hmm, geldik.
Yine yine eğlenmeler, yine eğlenceler.
Geldik. Hı, ah, yani. Birilerinin eğlenmesi için birileri çalışmak zorunda tabii. Ne yapacaksın?
Yapacak bir şey yok. Evet, ben yine geçen gün giydim, elbiseyi giydim.
Korkuyorum.
Niye korkuyorsun?
Anne.
Gel bakalım.
Anne.
Hmm.
Ya nereye gidiyorsun?
Ama kafamız karıştı. Yemeklerimizi aldık.
Tamam, tamam çekelim, sorun değil.
Şöyle açık havaya oturduk bugün.
Çekelim çekelim. Tamam, görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz, bay bay.
Hazır al.
Hazır mısın? O zaman yemeğimizi yiyelim hadi.
Evet, şimdi mini kulübe iniyoruz.
Baba bu bana.
Yine evde unuttum. Halen daha tam olarak alışamadım. Sürekli evde unutuyorum. Yine telefonumu çekiyorum.
Ne burada?
Ne diyor bu ya? Çek.
Efendim? İyi akşamlar.
Ne sana?
Aynen saat dokuzda, dokuzda beni aradı, şimdi aradı Kemal Tamam.
Hı. Şimdi aşağıya iniyoruz. Mini kulübe Aden'i bırakacağız. Dans falan edecekler. Bu arada bugün aldığıma farklı sürdüm. Baksanıza daha böyle yüzüm dar gözüktü. Bu arada arkadaşlar üç günde üç kilo verdim. İnanılmaz derecede yemiyorum. Açım. Yemiyorum, hiçbir şekilde yemiyorum yani. Şimdi de o kadar o kadar az bir şey yedim ki çok azıcık böyle üç dört kaşık bir şeyler atıştırdım. Herbalife aldım, onu içiyorum. Bugün ilk defa içtim ama gayet iyi bence.
Normal.
Hadi gel. Come.
Come
Hı.
Mit den Füßen tap, tap, tap. Einmal rechts und einmal links. Komm, wir tanzen Arm in Arm. Mit den Händen klapp, klapp, klapp. Mit den Füßen tap, tap, tap.
Gulli ram sam sam. Ja, könnt ihr das vielleicht noch ein bisschen schneller? Ungefähr so. Eins, zwei, drei und vier. Aram sam sam, aram sam sam, gulli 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 ram sam sam, aram sam.
Şimdi Aden'i sinemaya getirdik. Burada açık hava sinemasında biraz film izleyeceklermiş. Şimdi biraz Alp'in odasına geldik. Alp biraz çalışıyor. Benim hanım da burada şımarıklık yapıyor değil mi Aden?
Şimdi mı?
Hı.
Şimdi.
Evet.
Şimdi.
Evet, benim de biraz başıma ağrı girdi arkadaşlar. Biraz şu an başım tuttu, ağrıyor. Alp'i bekliyoruz. Hazır olursa gideceğiz inşallah.
İnşallah meçhul.
Ne?
Hep meçhul inşallah. Hep meçhul.
Tamam hayatım.
Hep meçhul.
Ay bir an böyle başım çok kötü tuttu ya.
Buradan çıkarıyorum.
Ne?
Ben çıkarıyorum. Burada.
Bu arada isteyen olursa arkadaşlar bu elbisemin linkini açıklama kısmına eklerim. Bunu da yeni almıştım. Yani geçen videoda göstermiştim zaten. Defacto'dan aldım. Çok da memnunum. Bayağı güzel. Evimi özledim ya. Benim içim geçmiş. Yani gerçekten benim içim geçmiş. Hiç böyle hiçbir şeyden eğlenemiyorum. Bir an önce evime gidip uzanmak falan istiyorum. Hep böyleyim yani. Evet arkadaşlar, şimdi koltuğumuz yıkanıyor. Koltuğa dün çay döküldü. Herkese selam arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi evimizde bir koltuk yıkama e, muhabbeti oldu. Bunu hemen sizlere anlatayım kısaca. Şimdi arkadaşlar biz koltuğu yeni aldık ya, biliyorsunuz zaten. E, dün gece saat on iki buçuk bir arası ben çay demlemiştim. E, çay koydum. Böyle iki tane koca kupaya çay koydum arkadaşlar. Ondan sonra e, benim normal evdeki taktığım bu şeffaf gözlüklerim koltuğun arkasına düşmüş. Dedim ki Alp dedim gözlük düştü, bunu alabilir miyiz? Dedi tamam alalım. Derken koltuğu biraz çekelim dedik. Sehpa bir devrildi. Sehpa'da iki tane ama bu kadar yani bu kadar kupalar.
İkisi birlikte daha bir yudum almamışız. Koltuğun üstüne bir döküldü bembeyaz koltuk. Allah'ım anlatamam size. iki saate yakın ya. Abartmıyorum, kırk beş dakika çok rahat sildik değil mi abi? kırk beş dakika sürmüştür. kırk beş dakika boyunca sildik sildik sildik, artık duvarlar böyle. O kadar çok şey yaptık işte, karbonatla yazıyor internette, karbonatla sildik. Ondan sonra işte e, bir şeylerle yazıyor. Her, her şeyi denedik yani sabah uyandım sapsarı, bütün koltuk sapsarı olmuş. Hemen Instagram'dan eski bizim eve eskiden de geliyordu bu abi. Abiye mesaj attım, abi dedim böyle böyle bizim dedim çok acil koltukları yıkatmamız lazım. Beyaz koltuk yeni aldık, kalırsa lekesi kalacak yani. Tamam dedi, gel geleceğim dedi. Bugün işte saat dörtte geldi, yarım saatte sağ olsun o tek blok tarafını bir de sandalyelerimizi yıkadı. Şükürler olsun geçti, geçmeyecekti, o kadar korktum ki yeni aldım yani, dört günde bir koltuğu da mahvetmezsin yani. Yıllarca gri koltuklarımızı kullandık, neler neler döküldü üstüne ama hiç böyle bu kadar çok bir şekilde bir şey dökülmemişti. Biraz fazla dikkat ettiğimiz için olduğunu düşünüyorum. Yani fazla dikkat ediyoruz. Bu yüzden de hemen çatır çutur döküldü yani bir şeyler. Neyse şimdi koltuklarımız ıslak, sandalyemiz falan da ıslak. Biz de dedik ki çıkalım bugün Ikea'ya gidelim. Ee, eve avize bakacağız çünkü Ade Alp'in evet Ikea'ya gidiyoruz.
Aynen. Aynen.
Ikea'ya gitmişken de e, bir avize bakalım dedik arkadaşlar. Çünkü Alp'in göz tansiyonu çıktı. Bu yüzden akşamları ışıklar onu çok rahatsız ediyor. Ee, bizim tavandaki ışık da zaten bizi çok rahatsız ediyordu. Artık Alp'i ekstra rahatsız etmeye başladı. E, bu yüzden yeni bir tane de avize alalım dedik. Gitmişken Ikea'dan hem avize falan bakalım. Evin birkaç eksiği varsa işte onları alalım dedik. Aden ışıklı ayakkabı istiyor. Ona bir ışıklı ayakkabı alacağız. Öyle yani gidiyoruz şimdi Ikea'ya. Orada görüşürüz yine. Evet şimdi Koton'a geldik ve çıkıyoruz. Şimdi Aden'e hemen şu üstündekileri aldık. Çok terlemişti. Hemen aldık giydirdik. Bir sürü alışveriş yaptık Aden'e. Şimdi gidiyoruz. Koş babişanım koş. Ee, bu taraftan mı gideceğiz acaba? Yukarı çıkalım bir.
Yukarı çıkalım, ne varmış yukarıda, yanında yazıyor bak şurada sağ tarafta.
Boyner yazıyor.
Şurada var mı ya da Deichmann falan varsa.
Bakalım bakalım. Aden'in mutluluğunu görmeniz lazım arkadaşlar.
Tamam şimdi ayakkabı bakmamız lazım ama.
Aldık ya şimdi şey. Üstündekilere nasıl yapıştı sarılıyor bacağımı anlatamam size ya.
Buraya bir çık.
Hemen anında çok mutlu oluyor. Zaten uyuyordu arabada, uyandığı gibi buz o kadar terlemiş ki çocuk hemen başladı üşüyorum üşüyorum demeye.
Buraya. Bak aynı boydayız. Wow.
İyi oldu, hemen aldık giydirdim. Evet, şimdi filoya gidiyoruz.
Evet, hadi bakalım.
Bu küçük fareciye filodan bir adet ayakkabı alacağız. İnşallah güzel bir model buluruz.
Işıklı istemiyorum.
Evet, ışıklı istemiyorum. Şimdi arkadaşlar beğendik ayakkabı ama yani Aden beğendi.
Hangisi? Bak bu var.
Benim hiç içime sinmedi ama bu daha güzelmiş aslında.
Böyle. Benim ismim. Bu var. Batman var. Bir de bu var babacığım. Hangisi? Seç bakalım.
Bu.
Allah, en çirkin.
En kötüsü ya. Tamam, onu istiyorsun. Evet, şimdi bakalım deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak benim oğlumun ayağına ayakkabısı.
Ben bunu vallahi deneyeceğim. Evet.
Kaç numara bu mesela? yirmi sekiz aldım.
Sen bir yirmi yedi dene de yeni geçti yirmi yediye zaten.
Wow. Çok güzel. Anne çok güzel oldu.
Bak şimdi bir de bir şey daha göstereceğim sana.
Şimdi hep.
O mu bu mu?
Hangisi annem? İyice bak. Aynada da bak ayağına. Hadi indir babası baksın ayağına.
Bence bu çok güzel.
Evet, o güzelmiş. Bak aynaya, hangisini ben?
Aynaya bak, koş.
Aynaya bak.
Hangisi? Hangisi güzel?
Çok.
Onu mu beğendin? Tamam babacığım, sen hangisini beğeniyorsun onu alalım, sorun değil. Son kararın mı? Bu mu? Bak yandan bak, sağdan bak, soldan.
Evet arkadaşlar, <laughs> çirkin olana karar ver. Çok güzel ayakkabı aldı benim oğlum. Güzel güzel şaka yaptım ben sana. Çok güzel Aden.
yirmi yedi mi yirmi sekiz mi?
yirmi yedi bence. Bir de baktın mı ön ön? Hangisini istiyorsun Ömrü? Tamam, onu alacağız.
Parmağını yukarı kaldırsana, baş parmağını. Tamam ya, daha var.
Tamam.
yirmi yedi.
Amca.
Alıyor. Ödemeye gidiyorum.
Aldık. Mutlu musun?
Ne?
Evet. Bu da ben arkadaşlar. Ben de hakkımı Ikea'da kullanmaya karar verdim. Ben hakkımı bugün Ikea'da kullanacağım. Bakalım Ikea'da neler vereceğiz. Evet, şimdi yemeklerimizi yedik. Ikea'ya gidiyoruz. Tamam hadi gel. Yemeklerimizi yedik. Şimdi Ikea'ya gidiyoruz. Kamera niye bunu yapıyorsun? Anlamıyorum ya. Böyle beni kaçırıyor ya. Sinir oluyorum.
Ne oluyor?
Bak böyle mesela dönüyor kendi kendine bazen. Ayarlarını yapmam lazım. Neyse düzelttim şimdi. Şu kamerayı hala çözemedim. Ayarlarını yapmam lazım. Böyle bir ara oturup böyle birkaç saat uğraşacağım şu kameramla. Ikea'ya gidelim. Artık Alp'e bir çift ayakkabı aldık. Aden'e bir sürü şey aldık. Sıra bende. Ikea'ya gidiyoruz. Aşkım buradan ineceğiz.
Evet, evet. Hadi. Sonra geleceğiz, tamam mı?
Annem üstünü yap. Alp iddia ediyor ki Alp iddia ediyor ki e, altı bin lira koltuk bulacakmış.
Şundan alsana bana ya. Şundan ya. Baksana şunun güzelliğine. Bak bak bak. Bak ama ya.
Al altı bin liraya buldun koltuk. O da dört bin lira.
Bu benim olsun ya. Bunun bak burasına, bak bak.
Hı.
Burasına bir tane böyle ahşap yaptıracağız, uzun böyle eğimli.
Var öylesi var.
Televizyon, televizyon da aslında oraya.
Var.
Var ya efsane.
Mantıklı. Evet, ben şurasını beğendim. Hoşuma gidiyor şöyle şöyle. Bakalım avize bulabilecek miyiz? Şu lambader de güzel. Ay inanmıyorum, çok güzel. Ne kadarmış bu, bayıldım. Ay iki yedi yüz çok da pahalı ya ama çok güzel değil mi şu? Çok tatlı.
Hmm. Bütün paramı buna vermem lazım.
Ay daha neler, o kadarcık mı paran kaldı?
Şaka yapıyorum.
Bu avize de güzelmiş.
Ben koltuğu da beğendim. Bak işte bu koltuk güzelmiş mesela.
Rahat mı?
Yani sallanırken güzel ama hani böyle oturdum. Hani bir şey içeyim, ayağına illaki bir şey istersin.
Pembeleri almıştı ya Letgo'dan, biz öyle yapabiliriz. Benim de şunlar çok hoşuma gidiyor. Şunlardan bende hep var ya. Hep depoda duruyor. Kullanmıyorum diye. Aslında bizim evde bir odamızda arkadaşlar bir evi daha doldurabilecek kadar malzememiz var. Biz onları kullanmıyoruz. Hatta geçen gün ihtiyacı olan bir aileye e, T V ünitesi, işte eski koltuğumuzu falan hepsine ihtiyacı olan bir aileye verdik.
Bir, bir aile daha çıkar yani aslında. Bayağı bir diyorum ki hani bizim o boş odamızda çok fazla eşyamız var. Bir ev daha düzebilecek kadar var hatta.
Ama niye atmıyoruz?
Atmıyoruz, ileride bir gün lazım olur ya da ihtiyacı olan bir insan çıkar.
Hayır. Hayır.
Niye?
Onları atarsak alışverişini yapacağız.
Yani <laughs> Alp'in mantığı da böyle çalışıyor, evet.
Atmıyoruz ki. Tabii ki. Öyle her şeyi hemen atmak yok.
Atmıyoruz zaten canım. Ne alacağıma bakıyorum şu an. Aa, ben bar masası ve bar sandalyesi istiyorum. Evet, bar masası ve bar sandalyesi.
Sen de yap. Allah.
<laughs> Ay, dua ediyor Allah'ım ne olur bar sandalyesi ve bar masası. Bar masası var mı acaba burada ya?
Var mı?
Şeyde.
Şu işte.
Ha, hayır, bar masası. Bu bildiğim büyük bir masa. Ben daha küçük bir masa istiyorum. Daha dar bir masa istiyorum.
Ha. Yani.
Alp'in bar masası diye gösterdiği masa arkadaşlar.
Al işte bar masası. Bunun yarısını biz bir sürü masa yapıyorum bir tane.
Hadi. Yani iyi de benim istediğim öyle bir şey değil ki aşkım. Benim istediğim tarz
Tam benlik oluyor.
şu mutfağın güzelliğine bakar mısınız? Hayalimdeki mutfak olabilir yani. Net söylüyorum. Çok güzel. Evet, bir anda yatak almaya karar verdik arkadaşlar.
Burada mı çalışıyorsunuz? Pardon. Sarı görmeyince şey oldu. Kusura bakmayın. Şimdi ee, bir şey soracaktım. Bu bazalı
Evet arkadaşlar, bu yatağa karar verdik, bakar mısınız? Çok güzel değil mi? Bakabilir misiniz? Bir de bunun arkasında şöyle bir şey var. Bu da çok ekstra, çok hoşumuza gitti. Şu bunu ekstra alacağız. Bunu istediğimizin arkasına alabiliriz bu arada.
bir çekmece daha iyi mi? Tamam. Tamam çektim zaten. Çek. Ha, yatak başına çekmek istersen.
Evet, yatak odamızı yeniliyoruz <laughs> arkadaşlar.
Evet.
Çok beğendik. Aşırı beğendik. Şimdi onları alacağız. Çok heyecanlıyım. Çünkü beyaz yatak odamı beyaz istiyordum. Evi de beyaz istiyordum. Aşağısını full beyaz yaptım. Zaten şimdi bu da beyaz. Çok süper oldu ya.
Melek arıyor.
Aç bakayım. Bayramlık arıyordur.
Alo. İyiyim vallahi, nasıl olsun? İyi bayramlar.
Bakayım başka nasıl masrafa sokayım bu odamı.
Çok teşekkür ederim aradığın için. Sağ ol, çalışıyorum vallahi, nasıl olsun?
<laughs> Bakayım bakalım.
Devam ediyoruz.
Çalışmıyorsun aşkım, geziyorsun.
Yok çalışmıyorum ya, geziyoruz, Ikea'dayım.
Yatak odası aldık.
Ha, yatak odası bakıyoruz. Serdar. Aa, Alpişlerin bayramını kutluyor musun sen de? Oo tamam. Çok teşekkür ederim. Sağ olun vallahi.
Şimdi avize bakıyoruz.
Babacım bak kırılır.
Bunu ben çok beğendim ama
Ama tek ampul ve on üç watt takmak.
tek ampulü. Diğerini açsana, beyazı aç.
Yani on üç watt takmak sıkıntı. Tek ampul olması sıkıntı değil. Ben yüz wattlık takarım, aydınlatırım ama tek ampul takabiliyorsun ve on üç watt sınır veriyor sana.
Yok ya.
Yok ya, diğeri muhteşem. Şuraya bakar mısın?
Bunu bir soralım ya, niye on üç watt?
Anne, ben biraz da kullanacağım.
Heh.
Bu çiçek, bu büyük.
Tamam, dur bekle.
Aha, anne şuna bak.
Gel.
Olmaya bak. Anne.
Aa, ay, çıkar. Bunu çekeceğim. Çek. Yavaş. Tamam. Aha.
Bir de kapatacağım.
Hmm. Bir de kapat. Bunu aç. Tamam. <laughs> Çok mu havalı?
En çok sinir olduğumda ne oluyor biliyor musun? Çocukların, çocukların altlarına koyuyorlar da gezdiriyorlar ya.
Geçiriyor.
Millet bozuldu
Şimdi Alp sormaya gitti. Bakalım o Sekvolt'u mu hani nasıl? Çok hoşumuza gitti ama. Ay bu arada yatak odası için çok heyecanlıyım. Yatak odasını bembeyaz yapıyoruz.
Yani şurada herkes elliyor.
Çok heyecanlı.
Susadım ben.
Çok mu susadık? Tamam.
Tabak koyuyor.
Tamam. İçebilirsin. Tamam, iç hemen yenisini getir.
Hijyen açısından yasak diyecek bu sefer.
Evet, bir sürü alışveriş yaptık arkadaşlar.
Gel sen şunu. Ben geliyorum.
<laughs>
Neyse. Lütfen.
Evet, bizimkiler geliyor.
Sonra arabada yemeyeceğim hiç. Oraya gidince hemen yemek yiyeceğim. Yemekten sonra yemek hemen dolmak
Evet, şimdi sırada bizim aldıklarımız. Yavaş hadi yavaş. Dondurma almak ister misin? Hmm. Evet arkadaşlar, kocam paraya kıydı. Bir sürü ürün artı yatak odası aldı. <laughs> Hmm. Evet, sırada Adel'in oyun saati arkadaşlar. Transformers oynuyor şu an.
Evet, başka hangi oyun? Başka bir tane daha var.
Başka bir tane daha binebilirsin. Gel hadi.
Anne.
Hadi hangisi? Gel Batman'e bin. Bak şu karşıdakine binebilirsin. Neye bineceksin hadi? Oyuncak da beğenemiyor aslan. Oo, şu, şu otomobil güzelmiş. Aden. Aden bak bu güzelmiş Aden.
Hangisini istiyorsun? Sen söyle, sen seç. Ne istiyorsun?
Aa. <laughs>
Biraz önce.
Tam tersi geçireceğim.
Sen çık oradan da kalkarsa malkarsa. Görüşürüz Aden. Evet, Aden'e kitap aldım bir sürü arkadaşlar. Bakalım biraz da kitap okuyalım. Evet, artık evimize gidiyoruz arkadaşlar. Saat on oldu, evet, birçok bir birçok alışveriş yaptık. Artık evimize gidelim. Otoparkımı, otoparkta arabayı bulalım önce. Ama çok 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 güzel şeyler aldık. Bu arada ayın yirmisinde fiyatlar inanılmaz artıyormuş. Bugün etiket takmışlar. Yeni fiyat etiketleri. Fiyatlar baya baya artıyor arkadaşlar. İhtiyacınız varsa alın derim yani. Şimdi gidiyoruz. Evet arkadaşlar, biz artık evimize gidiyoruz. Kocam bana harika şeyler aldı.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Bakalım yatak odası gelince de sizlerle paylaşırım. Her şeyimiz bayağı güzel. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Artık kapatacağım çünkü eve gideriz muhtemelen, hemen bir film izler uyuruz. Çünkü saat on, eve gitmemiz on biri geçer.
Aynen.
Yani bayağı bir geç oldu, aynen öyle.
Ve ben uyuyacağım.
Sizleri seviyoruz. Takipte kalın bizi. Hoşça kalın.
Görüşürüz.